Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Serbay ben. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bayramın birinci günü herhalde bu videoyu izleyeceksiniz diye tahmin ediyorum. Çok da emin de değilim. Bakayım. Bu, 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 bugün yok. Ya bugün Arife bir ikinci günü. Eğer ikinci günü bayramın açıp izliyorsanız bayramınız kutlu olsun. Peki, Forgotten City diye bir oyun var. Şu anda kendisi e, ama Amazon'da. Forgotten City keşifler çıkarımlara dayalı gizemli macera oyundur. Ulusal Yazarlar Birliği ödül kazanarak üç milyondan fazla indirmeye ulaşan, eleştirmence beğenilen modun yeniden tasarlanmış halidir. Savaşmak bir seçenek ama sizi şiddet bir yere kadar götürür. Yalnızca birbirine bağlı renkli karakterden oluşan topluluğu sorgulayarak hiç sevmem döngüsünden yararlanarak bararlanarak bakalım neymiş. Villagers. The Villagers. Güzel davul. Güzel davul sesleri. Çok etkileyici şöyle girişler ya. Ne diyorsunuz? Oh. Evet, Türkçe olmadığına iddiaya girerim. Rusça var, Çince var, İspanyolca, Almanca, Fransızca var, İngilizce var. Yani müzik çok güzel ama kapatmak zorundayım çünkü ee, şey yaşarız. Sıkıntı yaşarız. Tamam. Bakalım neymiş. Ne ola ki bu? Ah, ayaklarım ağrımış. Evet, yapımcılardan mesaj var. Diyor ki bu oyun yapmamız diyor dört yıl sürdü diyor. Ondan sonra bayağı şeylerden yararlandık diyor. Ondan sonra siz de insan olun, adam gibi oynayın diyor.
Hey, you're alive!
Evet, hayattasın.
When I dragged you out of the river, I thought you were never gonna wake up. I checked your pockets for I D, a phone, maybe. I hope you don't mind. But all I found was some loose change. So, wanna tell me who you are?
Aa. Erkek miyiz, kız mıyız? Bana söyle diyor ne olduğunu. Hala erkek olalım. Tipimiz ay olmadı ya. Bir geri gel. Hafif biraz açık renkli olalım. Adımız da ne olsun? Dimitrius. Di Dimitrius. Dimitri Usman. Evet.
Well, it's nice to meet you.
Ya, herhalde oğlum, ne zannettin?
And I'm sorry to pry, but any idea why you were floating down the river? What's the last thing you remember?
Evet, ne, ne hatırlıyorsun diyor. Ee, ben diyor antik kalıntıları araştıracağım. Ee, görevi diyor şey yapacağım. Remember, yani biz diyelim ki antik kalıntılar.
Oh, you're an archaeologist? Then you'll definitely want to hear this.
Tabii.
I don't... That he would...
Ha, bu zaten başlangıç şeymiş.
I would... There's no... I need... If you can do... Oh, of course.
Evet. İlk soruyu ben sorabilir miyim?
Sorry, I don't mean to be pushy. I just...
Ben diyor çok konuştum diyor. Ee, hikayen nedir? Ay al kimdir? Ben neredeyim? Ya da burası where are we? What can you tell me about ruins? Ruinsler hakkında bana ne söyleyebilirsin? What you tired killing for? Biz diyelim ki senin hikayen nedir?
Oh, there's not much to... T- oh, uh...
Tamam, bana ismini söyle. Tamam.
Look.
Bye bye.
Great. Ar- look.
Tamam, hadi ben gideyim. Merak ediyorum.
My hero. Oh!
Bana ne vereceğim? O ne? Işık. Ben de bir kılıç verdin zannettim. W A S D. Evet, ruins dediği kalıntılar. Girelim abi kalıntıların arasına. Bana verdiği ışığı nasıl yakacağım? F mi? B mi? M mi? Ya al, koşarım aşkım, koşarım da. Ben ışığı yakmak istiyorum ya. bir, iki, üç, dört. Heh. Acık önümüzü görelim ya. Haleluya.
Ha şöyle böyle yapınca ay senin ışığın batsın.
If you're reading this, it means I've discovered the entrance to an ancient Roman city hidden deep underground.
Aa düştük.
Ground. Its existence is long forgotten, all knowledge of it lost, except in the Latin inscription here. It reads, "You who wish to enter the city, step forth and be judged. The virtuous shall be rewarded with eternal life in paradise. The wicked shall find themselves showered in gold, but in vain, for this shall be their final resting place."
Ya şu gölge işi çok iyi olmuş. Bakın.
Could an underground city have remained a secret for all this time?
Fark ettiniz mi?
Could people have survived down there, against the odds?
Gölge işi başarılı.
It seems there's only one way to find out. If I'm not back in an hour, I'm somewhere on the other side. Consider this an invitation. Or a warning. Al Worth.
Aa düştü. Öf. Yarınlar yokmuşçasına yürüyorum yani. E, use the F beş quick save and F dokuz quick load. Sen ne yaşadım ki ben hemen quick save yapıp quick load yapıyorum. Değişik işler. İnceden bizi şişler. Aha asılmış adam.
To whoever reads this, I'm sorry you had to find me like this. And worse, but you'll suffer the same fate I did. I've spent a lifetime in this place, going around and around in circles, searching for a way out.
Her zaman böyle yerlerde bir şeyler çıkar. Aa, giremiyoruz.
The inscription was right. There is no way back. And here there are only two options.
Ya ablacığım.
Death, or that godforsaken doorway into the past. I made the mistake of stepping through it.
Aha.
I wanted to set things right. And I tried. I really tried.
Bir şey beni ters çevirdi, fark ettiniz mi?
Whatever I did took me right back to the beginning.
O ne abi?
Don't make the same mistake. Better to end it all now and find out what awaits you beyond that portal.
Ay ne olacak onu merak ettim de. O yüzden. Çok oynanası bir oyun değilmiş gibi geliyor bana. Nedense. Öyle hissettim. Şu an loading yapıyor. Onu bekliyoruz. Ne oldu? Günümüze mi geldik? Ee, I am Dimitri and I got lost. Bu yalanmış. Ee, gelecekten geliyorum.
Uh, no, you know. We sort of...
Ee, tarih ne? Yıl ne?
It's eight hundred seventeen.
Roma'dayız. sekiz yüz on yedi. Ee, şöyle yapalım.
But you live by...
You lost.
Not, it's kind but out, so that... Look.
Teşekkür ederim. Bye bye.
All right.
Evet. O geçmişten bugüne geldik. Yani bunun esas tarihine. Değil mi? Visit Magistrate. Bunu şimdi çözeceğiz. Oo.
Ah, you're here. I'm s- and uh,
Tanıştığıma memnun oldum. Senin charm'ın çok güzel.
ugh. <sighs> I take. Let's just. All right.
Tamam. Ondan dedikodu falan öğrenemeyiz. Bir yerden bir kılıç sesi geliyor ama.
Ixion turns. Cerberus lifts his triple head and lets out his threefold braying.
Livia, would you stop muttering like Medea over a cauldron?
Biraz oyun geçişlerde donuyor.
You'll scare away my customers.
They follow their trades, imitating their previous lives, but they are ignorant.
This again. You're in a world of your own, aren't you?
The many shall suffer for the sins of the one.
Werpa S.
Hı. Ne oldu? Hı. Hı. O bana ateş etme. Sıçarım çarpı. Nereye gideceğiz lan? Odayı koşuyor. Ya hadi geçin gidin ya. Siz beni vuramazsınız da ben size vurabiliyor muyum? Yok. Zaten size ateş edemiyorum, vuramıyorum. Ne oldu amca? Yine daldık. Çok karmaşık be. Saçma sapan bir... Bu da kastı. Başa mı döndük? Aa.
Uh. Oh.
Aa, bu sefer ne verdi bana?
Just attached. But.
Bu ışığım. Hırsızlık yapan hırsızlık bulur. Aa, aa. Tamam, oradan zaten bilerek atladım. Yani öyle bir oyuna baktım. Çok sarmadı diyebilirim. Açık konuşmak gerekirse. Nedeni e, birazcık böyle bir macera konuşma üzerine, ikna üzerine bir oyun. Beni sarmaz. Seven varsa oynayabilir. E, Forgotten City Amazon'da şu an ücretsiz. Daha çok bu Witcher e, müze gibi bir şey yapmışlar herhalde. E, Zaman döngüsü var oyunda. Bu zaman döngüsünü kırıp ondan sonra e, bu zaman döngüsünü kırıp bazı şeylerin cevaplarını arıyoruz. Yani başa dönecek, hep başa dönecek, hep başa dönecek. O tarz bir oyun. Yani seven varsa dediğim gibi oyunu indirip oynayabilir Amazon'da. Teşekkür ederim izlediğiniz için efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.